Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayın çekemedim. Video çekeyim dedim size. Şimdi size bir şey göstereceğim. Videoyu durdurdum. Hemen geliyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ışığımız burada. Hatta size ışık yapmadan göstereyim. Böyle. Işığımız arkadaşlar. Videolarımı böyle çekiyorum, düşüyordu arkadaşlar arkaya. Bakın burada böyle bir şey var. Şu butona tıklayın. Evet arkadaşlarım. Bugünkü konumuz kitap okuma. Arkadaşlarım. Bir dahaki videolarımı seveceksiniz. Arkadaşlar şöyle kapatsam yok olmuyor. Şey yapayım. Tam böyle daha iyi.
Atakan, Seda teyzenle gidiyoruz.
Ne?
Bilgisayarı da alalım.
Arkadaşlarım lütfen videoyu beğenin. Şimdi size kitap okuma nasıl anlatayım.
Sen böyle alırsın zaten değil mi Atakan? Sana yardım eder.
Arkadaşlar ilk önce virgül olunca ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlarım virgül olunca bekleyeceğiz. Ama ne yapacağız? Yarım nefes yapacağız. Sonra devam edeceğiz arkadaşlarım. Peki noktada ne yapılır? Noktada arkadaşlarım tam bir tane nefes yapıyorsunuz. Bir kez ama diyorsunuz ve tabii ki de oluyor arkadaşlarım. Tabii ki de arkadaşlarım. Peki A'nın üstünde böyle bir şey olursa şöyle ne yapmamız gerekir? Birinin üstünde şöyle olursa harflerin ne yapmamız gerekir arkadaşlarım? Tabii ki de arkadaşlarım böyle olursa onu uzatmamız gerekir. Peki arkadaşlarım. Eğer boşlukta ne yapılıyor? Boşlukta diyorsunuz bak. Diye bir şey yapacaksınız. Diyeceksiniz arkadaşlarım. Ve şey olacak. A kedim geldi. Göstermeden olmaz. Çok istiyorsanız. Çok istemişsiniz yorumlarda. Ben size göstereyim. İstememişler. Değil mi? Çok yeni uyandı. Çok üzgünüm. Uyandırmayın beni.
<laughs> Unim. Hatta. What şu. Arkadaşlarım, canlarım. Videoyu beğenin. Videoya abone olun. Lütfen yorum atın. <laughs> Arkadaşlarım çok kızdı bana. Arkadaşlar. Değiştireyim mi? Hoppa. Hop. Böyle daha iyi. Peki arkadaşlar, alt çizgi, yarım çizgi ne demek? Tabii ki de yarım çizgi arkadaşlar. Yarım çizgi demek ne demek? Yorum atın. Bakalım. Bakayım. Şu an. Arkadaşlarım. Yorumlarınız geldi. Tabii ki de kesme çizgisi demektir onun. Kesiyoruz. Değil mi? Aferin size. Sizi seviyorum arkadaşlar. Peki arkadaşlar. Bu kesme çizgisi mi? Sizce? Hayır, bu kesme çizmesi değil. Peki bu kesme çizmesi mi bakayım? Bakın. Bu değil. Ama durun arkadaşlarım. Arkadaşlar çok kötü, korkunç görünüyorum. Özür dilerim. Ya da şöyle yapalım. Yok yok, ben bunu kapatacağım. Arkadaşlarım bu size korktunuz mu? Korktuysanız kapatayım şöyle. Arkadaşlarım tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmayın. Like, like, like atın lütfen. Like demek istedim.
Like o like.
Like işte arkadaşlarım. Abim de görmek istemişsiniz. Gel abi. Abim işte yalan değil.
Ya ama yalan söylüyorsun.
Abimi de göstereyim size. İstemiyorsunuz ama.
İstemesiniz de görün yani.
Bay bay arkadaşlarım.
Bekleyin, bekleyin be. Videoyu durdurup geliyoruz.
Şimdi arkadaşlar piyanodan bahsedelim mi? Evet. Uzatma bağı ne demek?
Efendim.
Arkadaşlarım videoyu beğenin. Like atın. Like. Abone olun. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım, canlarım. Canlı yayın da atacağım. Ama bugün değil.